Duygusal travmalar fiziksel hastalıklara sebep olabilir mi? Tabii ki olabilir. Çünkü duygusal travmalar bizim metabolizmamızı ve biyokimyamızı etkiler. Kortizol dediğimiz bir stres hormonumuz var bizim. Travmalarda ve streste kortizol hormonu direkt yükselir. Aslında kortizol karşıdan baktığımızda inflamasyonu yani iltihabı azaltan bir hormon olsa da bu tür durumlarda, travmatik durumlarda sempatik aktivite dediğimiz aktiviteyi arttırır. Yani adrenalin seviyesini arttırır ve dolaylı olarak romatizmal hastalıklarda görülen N F kappa B dediğimiz sitokini arttırır. Bu da inflamasyon seviyesini arttırıyor. Zaten inflamasyon dediğimiz şey bütün kronik hastalıkların temelindeki problemdir arkadaşlar. Dolayısıyla duygusal travmalar fiziksel hastalıkların tam ortasında yer alır.